Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Konuşmayı unuttuğum bugünlerde size vlog çekmeye çalışacağım. Nasıl olacak bilmiyorum ama karantina boyunca böyle bolca evde kaldık, dinlendik, kendimize baktık en önemlisi. Ben bu durumdan aslında çok da şikayetçi olmadım. Ara ara bunalmış olsam da. Şimdi uzun zamandır araştırdım ve merak ettiğim bir cihaz vardı. Siyah nokta temizleyicisi biliyorsunuz. Bütün insanlığın kara lekesi, bütün insanlığın uğraştığı ve hala çözümünü bulamadığı. Umarım bu makine çözümdür. Sizinle beraber ilk defa deneyeceğim. İlk defa açacağım. Sadece üzerindeki jelatinini açmıştım. Hep beraber deneyeceğiz. Umarım çözümünü bulmuş oluruz. Çok büyük bir dert çünkü bizler için. Hiçbir türlü temizlenmiyor. Ben böyle eski adet bulursam, evet. Ben böyle eski adet iki tane şöyle siyah nokta temizleme netlerse, evet tişörtümde netlendi. Siyah nokta temizleyici çubuğum vardı ve bunlarla ara ara temizliyorum. Fakat temizledikçe temizleniyor bu arada. Hani temizlemede sıkıntı yok. Fakat temizledikçe burnunuzun üstü kıpkırmızı oluyor. Yani bayağı uğraştırıyor. En az oturduğumda bir yarım saat falan uğraşıyorum. Kısa neredeyse bir çözüm bulmak istedim yani. Nedir ne değildir, makinelerle nasıl temizleniyor? Mesela cilt bakımlarına gittiğimizde orada da makinelerle temizleniyor. Ben de bir alayım bir deneyeyim dedim. Bu arada etrafta hiç kayda değer bir yorum vesaire bir şey de bulamadım. O yüzden en son dedim ki Çiğdem al bunu ve evde dene, hazır vakit var. Bol bol deneyebilirim yani. Umarım çözüm olur da hep kullanmış olurum. Şimdi arkada görüyorsunuz okyanus sesi duyuluyor. Karantina günlerinde dışarı çıkamadığımız için böyle arka planda sürekli okyanus sesleri, doğa sesleri falan oynatıyorum. İnanın bana o kadar güzel geliyor ki bilmiyorum ya da bana etki ediyor. Ben çünkü bayağıdır çıkmıyorum gerçekten. Çıkmıyorum yani. Birkaç kere markete gitmiştim karantinanın ta başlarında. Sonra olaylar ciddiye binince hiç çıkmamaya başladım markete dahi. Bir ara video çektim. Çekmek istedim devamını fakat ondan da güzel dönüşler alamayınca onda da böyle bir ümidim kırıldı, böyle boynum büküldü. Onu da bıraktım. Başka şeylere sarmıştım. Neyse o konulara sonra gireriz merak ederseniz. Uzun bir süre dışarı çıkmadım. Dışarı çıkmadığım bu süreçte böyle bilgisayar başında işte güzel sesler falan dinleyip huzura eriyordum yani. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş atlatacağız inşallah. Hadi neyse makineye geçelim. Çok fazla dedikodu yapmayalım. Makinemiz bu. Xiaomi'nin siyah nokta temizleyicisi. Makineyi açtığımızda kutusu iPhone kutusu gibi yalnız Xiaomi. Şu şekilde bir şey karşılıyor sizi. Bunu kaldırdığınızda <laughs> Beceremedim. Bunu kaldırdığınızda böyle gördüğünüz gibi. Umarım bunu düşürmem. Yani kullanmadan daha kırmam. Şöyle tutacağım bunları. Makinenin kutunun konuşmayı unuttuğumu söylemiştim değil mi size? Evet. Kutunun içeriği bu şekilde. Bir tane makine çıkıyor içinden. 3 tane vakum plastik uç çıkıyor. Bir tane de böyle kutuda ne çıkıyor? Bakalım. Hemen. Şarj kablosu. Severiz. Bakın. Böyle bu ucu. Ay burnum çok kaşındı. Tam alerji mevsimi. Ben inanılmaz kaşınıyorum. Video boyunca kaşınacağım yani, öyle söyleyeyim. Saçlarım da ara ara yüzüme geliyor. Tam böyle alerjimin en üst seviyelerde seyrettiği mevsim bu mevsim. Neyse. Bu uç eski Nokia telefonlar vardı ya, onun şarjından, diğer ucu da USB. Herhangi bir prize takıp, fişe takıp kullanabilirsiniz bu şarjı. Sonra bunu yerine koyayım. Çok toplu bir kızımdır. Şöyle plastik bir şey çıkıyor, parça çıkıyor. Bu plastik parça makinenizi, dur sakin, heyecanlanma. Şöyle göstereceğim. Düz bir zemine koyduğunuzda makinenizin kaymadan sağa sola sabit durmasını sağlıyor. Böyle bir küçük bir plastik parça. Bunu da yerine koydum. Ve içinde böyle süngerler var. Onları da size göstereyim ben. Böyle iki parça minik. İki paket şeklinde koymuşlar. Makinemiz bu. Bu üzerinde ucunda takılı olan ucuyla geliyor. Hafif eğimli bir makine. Şöyle şu şekilde çıkardım bunu. Bu ucunda netliyor galiba. Şu ucunda bu kulak içi kulaklıklar var ya, onlar gibi bir aksam plastik çıkarıyoruz. İçinde minik bir sünger var bunun. İşte o paketin içinde çıkan süngerler bunun içine böyle küçük küçük kesip yerleştirebileceğiniz süngerlerden. Çünkü burnunuzun üstünü veya yüzünüzü temizledikçe bu süngerler zamanla kullanılmaz hale alacak. O süngerlerde kesip koyabilirsiniz içine. Muhtemelen uzun süre gidecektir. Çünkü sünger çok küçük bir parça. Makine çok kolay bir şekilde uçları takıp çıkarılıyor bu arada. Size biraz uçlardan bahsedeyim. 3 tane uç var.
Bir tane yuvarlak küçük uç. Şöyle göstereyim. Hadi netle bakalım. Şöyle yuvarlak küçük bir uç. Bu uç küçük olduğu için daha hafif bir şekilde yüzünüzü temizliyormuş. Ben de hepsini deneyeceğim bugün. Bu geniş olan uç birazcık daha emiş gücü yüksek olan uçmuş. Bu ise içinde demir tel var. Muhtemelen bu bir sivilce ucu. Sivilceyi ortaya alıp kenarlardan sıkıştırılmasını sağlayıp sivilceyi patlatıyorsunuz bununla. Ben çok tavsiye etmiyorum. Çok deneyeceğimi, kullanacağımı zannetmiyorum. Çok sivilcem olmasına rağmen ama işe yarayabilir. Bilmiyorum. Leke bıraktığını düşünüyorum ben. Yani öyle biliniyor. O yüzden çok da taraftar değilim. Şimdi makineyi yavaş yavaş denemeye geçeceğim. Bu arada bunun içinde kullanım kılavuzu çıkıyor. Fakat olduğu gibi Çince. Aldığım firma şöyle bir güzellik yapmış. Onu da size göstereceğim. Kutunun üstünde, paketin içinde şöyle bir küçük kullanım kılavuzu göndermişler. Burada baya baya makineyi anlatıyor. Nasıl kullanırsınız, nasıl açarsınız, bütün malzemeleri gösteriyor burada. Ama anlattığım gibi. Bu arada makineyi kullanmadan önce şöyle bir yarım saat, bir saat kadar şarj edin. Çünkü makine yarım şarjlı geliyor. Yani tekrardan şarj edip doldurup kullanırsanız daha uzun ömürlü, sağlıklı bir makine olacağına inanıyorum ben. İyice kapağı yerine oturtturdum. Makineyi açmak için şöyle yine netlerse. Şimdi böyle güzel oldu. İki kere basıyorum. Evet, dokunmatik tamamen. En düşük çekim, orta ve yüksek. Teker teker bastığınızda yukarı doğru tırmanıyor. Bu sürekli çekiş modu. Bir de açma kapama düğmesine basılı tuttuğunuzda turuncu ışık yanıyor. Bu turuncu ışıkta aralıklı emiş. Evet, öyle bir şey olmalı. Aralıklı emiş deniliyor. Bu düşük mod, tekrar basarsam orta, daha uzun süreli emip bırakıyor. Bir tık daha çıkarsam en üst, bu birazcık daha uzun tutuyor. Kullanmadan önce bileğinizde deneyin. Mesela en düşükten başlayacağım ben. Basılı tutayım. Sürekli çekiş modu. Görmenizi istiyorum bu arada. Görüyor musunuz ne kadar çok çekiyor? Yükseğe alalım çünkü çok da böyle aman aman çektiğini hissetmedim. Bakın.
Bakın bu şekilde çekiyor. Çıkardığımda hafif bir kızarıklık oluyor. Ve şöyle yapalım bir de. Aralıklı modda. Bu da görebiliyor musunuz? Yine emin değilim. Evet. Şu an görüyor olabilirsiniz. Bu da aralıklı çekim modu. Ben bütün modlarını sırayla deneyeceğim. Fakat burada en önemli olan şey cildinizi bu makineyi kullanmadan önce yumuşatmanız. Ben videoya başlamadan önce sıcak havlu beklettim yüzümde ve cildimi ölü derilerden arındırdım. Çünkü bu makinelerin çalışıyormuş gibi görünen tek tuzağı ölü derilerimizi çıkarması. Evet, ölü derileri çıkardığı zaman zannediyoruz ki siyah noktaları temizliyor ama değil. Ben o yüzden cildimi temizledim. Ölü derilerden arındırdım. Sıcak bir havlu beklettim. Cildim yumuşadı. Şimdi çalışmaya başlayacağım. Benim burun üstümde siyah noktam daha fazla. High'da çalıştırıyorum. High'da deneyelim önce. Hadi bakalım. Umarım yaralamayız. Sürekli emiş modundayken sanırım çekerek temizlemek daha mantıklı olacak. Aralıklı emiş moduna geçtiğinizde bastırıp çekmeniz daha mantıklı. Mesela başlıyorum ben. Şu an bu arada yüksek emiş modunda. Bence bu tuttuğunuz yeri 2 saniyeden 3 saniyeden fazla tutmamanız gerekiyor. Fazla tuttuğunuz takdirde ciltte sarkmalar da meydana gelebilir. Çünkü bildiğiniz vakumluyor. Evet, çok güçlü bir vakum değil ama vakumluyor. Uzun süreli kullanımlarda bence hoş sonuçlar doğurmayabilir. Devam ediyorum. Yanaklarıma doğru geçtim. Hayır. Cildim kızardı. Zaten benim cildim çok hassas bir cilt. Gördüğünüz gibi bakın sürdüğüm bölge kızardı. Temizliyor mu? Açıkçası temizlemiyor. Temizlemiyor. Yani reklam içerik olmadığını buradan da anlayabilirsiniz. Gerçek yorumlarımı söylüyorum size. Ben almadan önce gerçekten hiçbir yorum bulamadım ve sinir oldum. Yani doğru düzgün hiçbir içerik yok. Evet, çok güzel bir mantık, vakumluyor ve işinizi gerçekten çok kolaylaştırabilecek bir makine. Ama mesela şu anda da Aralıklı emiş modunda. Bunda da emerken koyup bıraktıktan sonra çekmeniz çok daha mantıklı. Tabii ben şu an yapamadım. Arkadaşlar burada beraber denedik. Ama ben sonuç veren bir makine olduğunu düşünmüyorum şahsen. Bence olmamış. Üzgünüm, olmamış. Çok büyük ben de şeylerle aldım, hayallerle aldım. Yani nasıl gücü var biliyor musunuz aslında makinenin? Makine sadece eğer yüzünüzdeki ölü deriyi temizlemediyseniz o ölü deriyi çıkarabilecek potansiyele sahip olan bir makine. Yani onun ötesinde siyah noktaları çıkarmaz. Derin siyah noktaları hiç çıkarmaz. Yani bendeki siyah noktalar derin değil, gayet yüzeyde olan siyah noktalar. Bunları bile çıkarmadı. Bu arada makinenin fiyatını merak edenler için bir sürü internet sitesinde, web sitesinde, son zamanlarda böyle bildirimleriyle, reklamlarıyla bizi boğan web sitesinde, ismini vermeyeceğim şu anda. Zaten yeterince duyuyorsunuz. Oradan 215 liraya falan aldım. Yanılmıyorsam indirimdeydi. İndirimde olduğunu da düşünmüyorum bu arada. Muhtemelen kendi fiyatıydı. Böyle bir makine. Çok merak ediyorsanız alın. Ama 215 lirayı çöpe atmak istemiyorsanız almayın. Çünkü gerçekten çekmiyor. Gerçekten olmuyor. Keşke yapabilselermiş. Aslında çok da güzel bir kutu tasarlamışlar Xiaomi. Çok da güzel bir makine yapmışlar. Fakat böyle sanki emiş gücü birazcık daha arttırılmalı. Fakat arttırıldığında cilde zarar verir mi? Orası da bir muamma. Geniş uçları da mı denesek? Haksızlık mı etmiş olduk makineye acaba? Şöyle geniş uçludan takayım. Buna emiş gücü yüksek diye gösteriyordu. Hadi bunu da deneyelim. Makineye haksızlık etmeyelim. Erken mi yorumladık acaba? Bütün çabamla makinenin iyi olduğunu iddia etmeye çalışıyorum. Suratımı çekti resmen. Evet, bu gerçekten daha fazla çekiyor. Bunu deneyelim. Bu arada size göstermek istemiyorum. Fakat sanki bunda birazcık daha mı aldı gibi. Sanırım bu geniş ucu takarsanız birazcık daha temizliyor ama yine dipten bir temizlik yapmıyor, onu söyleyeyim. Öyle büyük performanslar beklemeyin. Yani yorumum bu kadar. Evet, şu dar oval uçtan birazcık daha fazla temizledi geniş uçlu olan. Sivilceyi hiç denemeyeceğim dahi. Zaten diğeri de düşük emiş güçlü olandı.
Büyük olanı denedim. Daha güçlü olduğu için. Makineye haksızlık etmeyeyim diye sırf. Ama bu da böyle dört dörtlük bir performans sergilediğini söyleyemem. Şöyle bir şey diyebilirim. Bu hiç çekmedi. Bu elimdeki makinede takılı olan oval uçlu hiç çekmedi. Geniş uçlu da nispeten, yani mesela bir istatistik yaparsam 10 siyah noktadan sadece bir tanesini falan çekebilmiş. Biz yine eski usullere devam. Yani bu kadar uğraşmaya değmeyecek belli ki. Ben şu çubuğun şu yassı olan ucuyla çok güzel siyah nokta temizliyorum açıkçası. Burun bantları var, siyah maskeler var, onlar bunlar var. Siyah maskeler bana hiç olmuyor. Burun bandı da yine nispeten temizliyor. O da mantıksız. O yüzden makine de çok şey değil. Ben çubukları öneriyorum size siyah nokta temizlemek için. Bir iki tane siyah nokta için koca makine alınmaz, öyle söyleyeyim. Oysa ki Xiaomi'ye çok güvenmiştim. Güvenirdim yani. Niye böyle bir şey yapmış anlamadım. O zaman bugün de bir videonun sonuna geldim. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum aşağıya. Makine ile ilgili kullananlar ya da belki kullanıp almış olup memnun kalanlar, ben mi kullanamadım acaba falan. <laughs> Bir düşündürür yani. Yazın bana yorumlarınızı. Ben yeşil suyumla size elveda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviyorum hepinizi.